Şimdi ise ürkütücü bir haberimiz var. Maltepe sahilinde denize giren bir dalgıcın kamerasına 4 metre boyunda bir deniz anası takıldı. Korkunç. Bakalım neden?
Siz bu görüntüden sonra rahatlıkla denize girer misiniz?
Yok. Asla girmem.
Giremeyiz.
Rahat giremeyiz.
4 metreye boyu uzanıyordu. Şaşırdım. Tüm uzuvlarını çekerken hatta kılcal görünmeyen uzantılarının daha da uzun olduğunu gördüm.
Girmem, ayağımı bile sokmam bu denize.
Sayısı her geçen gün artıyor. Hem insanları zehirliyor hem balık popülasyonunu olumsuz etkiliyor. Şimdilerde ise İstanbul sahillerinde geziyor.
Tüm uzuvları bunların zehirli. Dokunduğunuzda vücudunuza yapışıyor ve sizi zehirlemeye başlıyor.
Adı pusula deniz anası. Doğal yaşam alanları ise Akdeniz ve Ege bölgesi. Ancak son zamanlarda Marmara'da da görülmeye başlandı. Onu son görüntüleyen ise dalgıç İsa Şahin Türk oldu. Şahin Türk Maltepe sahilinde dalış yaptığı sırada kamerası da kayıttaydı. Ve denizin altında onlarca zehirli tür olan pusula deniz anasını fark etti. Sonra yakınlarına kadar girdi ki içlerinden bir tanesinin boyunun 4 metreye kadar ulaştığını fark etti.
Tek tek görüyorduk. Bu kez dalışımda adım başı biraz daha ilerledim. Bir tane daha, bir tane daha sürekli görünce sayıların çok arttığını fark ettik.
Kahverengi ve kırmızı renkte olmasıyla kolayca tanınan deniz anasına kıyıda rastlamak da mümkün.
Sahil kısmında suya girmeyenler dahi tehlikede. Kıyıya kadar vuruyor. Bilmeyerek basarsanız, dokunursanız hastanelik olabilirsiniz.
Pusula deniz anasından sonra rahatlıkla denize girer misiniz?
Hayır, girmem.
Bu görüntülerse Büyükçekmece sahilinde kaydedildi. İrili ufaklı onlarca pusula deniz anası sahile vurdu.
Bunları paylaştığımızda zaten her bölgeden insanlar Tuzla'da da var, Büyükçekmece'de de var, Tekirdağ'da daha çok var diye paylaşımlar yapmaya başladılar.
Uzmanlar özellikle yaz aylarında yüzerken dikkatli olunmasını öneriyor.